Big Mac endeksine göre dolar 50 olmalı diyorlar.
Big Mac endeksi dünyanın her tarafında karşılaştırılan, kullanılan endekslerden birisi. Dolar 50 olmalı mı? Yani evet, reel olarak Türk lirası değerleniyor. Bu açık ama dolar 50 olursa o enflasyonun kapağını kapatamazsınız asla. Onun farkındalar. Çünkü biz biraz önce söylediğimiz gibi üretimini ithalata bağlayan bir ülkeyiz.
Hımm.
İki sebepten. Birincisi enerji ithalatçısıyız net olarak. İkincisi de aramalı ithal ediyoruz. Yani %75-80 civarında, bazen 80'lere çıkıyor. Üretimimiz ithalattan oluşuyor. Şimdi böyle bir durumda siz kur baskısı gelirse enflasyonun üzerine, biz bir dönemde yaşadık biliyorsunuz 2021-2023 arasında, enflasyonun kapağını asla kapatamazsınız. Onun için şu anda şartlar oluştuğu için hem teknik resesyon var. Yani bu şu demek, büyümüyorsunuz, durgunluğa gidiyorsunuz, üretiminiz düşüyor. Ondan dolayı çok fazla ithalat yapmıyorsunuz. Bu bir taraftan kötü, bir taraftan da iyi bir şey. Hani cari denge açısından. Bir taraftan faizden dolayı hani döviz girişi Türkiye'de sağlanıyor veya mevcut tasarruf sahipleri, yani yurt içinde yaşayan yerleşiklerden bahsediyorum, döviz tutmuyorlar. Böylece hani döviz kurunun yukarıya doğru gitmesi engelleniyor. Nerede sıkıntı olur bu? Piyasayı canlandırmaya çalışıyor. İşte Merkez Bankası mesela bence şu tercihi yaptı. Ona o baskı geldi. Ya iki dönemdir teknik resesyondayız, durgunluğa girdik, küçülüyoruz. Hani bu kadar da sıkmayın.